Sayın Türeli.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Bakan, dört C'lilerin e, durumunu tekrar gündeme getirmek istiyorum. Şimdi altı yüz elli yedi sayılı kanun dört C maddesinde düzenlenen geçici personel sayısı bir komisyonda yaptığımız tartışmalarda da bakanlığınız tarafından yirmi üç bin kişi olarak belirtildi. Bunun sadece üç bin kişisi dört C kategorisinin düzenlenme şekline, yani geçici işe uygundur. Yani TÜİK anketörleri gibi, seçimde görev alan kişiler gibi, güzel sanatlar fakültelerindeki canlı modeller gibi. Ama geriye kalan yirmi bin kişi dört C ile ilgisi olmayan özelleştirilen kuruluşlardaki işçilerin buraya getirilip bu kadroya konması nedeniyle oluştu. Birinci sorum, bunu uygun buluyor musunuz? Bu yirmi bin kişinin dört C kategorisinde olmasını. İkinci olarak da dört C'liler hem çalıştıkları hem emekli oldukları dönem açısından mali ve sosyal haklar açısından büyük kayıplara uğruyorlar. Bunun sonucunda da aynı işi yapanlar arasında ciddi maaş farklılıkları oluşuyor. dört C'leri kadroya almayı düşünüyor musunuz? Buna yönelik bir çalışma var mıdır? Varsa hangi aşamadadır? Yoksa neden yoktur? Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.